Arkadaşlar merhaba. Eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki eğitimimiz domain transferi. Şimdi domain transferi iki türlü oluyor. Bir iç transfer, bir dış transfer. Ee, yine e, firmalarımızda inceleyelim. Mesela firma içi transfer diye burada belirtmiş. Firma içi transfer e, güzel hosting'de ise mesela, mesela alan adınız. Bu alan adınızı şu an sahibi sizsiniz. Başka güzel hosting'deki bir kişi adına transfer etmek istediğinizde firma içi transfer diye geçiyor. Ama diyelim ki güzel hosting'den Natro'ya veya isim tescile transfer etmek istediğinizde de dış firma içi, firma dışı transferi olarak isimlendiriliyor. Ee, diğerlerinde de şimdi bir bakalım. Örneğin e, Güzel Hosting'de firma içi transfer bölümüne geldiğimizde ön, öncelikle buradaki transfer kilidini devre dışı bırakmak gerekiyor. Sonra e, hosting firmasından e, talep edeceğiniz transfer kodunu transfer etmek istediğiniz kişiye ya da e, diğer bir hostingdeki firmadaki transfer kodu bölümüne girmeniz gerekiyor. Bu şekilde transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, burada da mesela Natro'da da yine aynı şekilde transfer edilebilir durumda mı değil mi? Korumayı açabilirsiniz. Transfer et, iç transfer gibi farklı seçenekler var. Transfer et tıkladığımızda mesela e, burada bize gerekli şeyleri gösteriyor. on beş gün içinde tanımı otomatik iptal edilebilmektedir falan gibi. Transfer edilecek müşteri numarası, T C kimlik numarasının belirtilmesi gerekiyor. Ee, diğer taraftan da onaylanması lazım. Mesela siz buradan transferi gerçekleştirdiğinizde karşı taraftaki kişiye bu e, transfer düşüyor. Onun da onaylaması e, gerekiyor. Bu şekilde e, transfer gerçekleşmiş oluyor.